Vadi Krallığı, güneşli tarlaları, çiçeklerle bezenmiş ormanları ve mutlu halkıyla ünlü, huzur dolu bir yerdi. Dora uzun kahverengi saçları, parlak mavi gözleri ve cesur kalbiyle herkesin sevgisini kazanan zeki bir kızdı. Kötü kalpli cadı Meg, Vadi Krallığı'nı ele geçirmek için karanlık bir büyü yaptı ve krallığı lanetledi. Meg'in lanetiyle güneş bir anda kayboldu ve krallık karanlığa gömüldü. Kötülük her yere yayılmıştı. Dora ve sadık dostu Midilli Puf, krallıklarının bu haline çok üzüldüler ve krallığı kurtarmak için bir şeyler yapmaya karar verdiler. Dora, Bilge Dede'ye danıştı. Bilge Dede büyüyü bozmanın tek yolunun saf kalp kristalini bulmak olduğunu söyledi. Dora ve Puf, kristali bulmak ve krallığı kurtarmak için uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıkmaya hazırlandılar. Karanlık ormanın derinliklerinde Meg'in saklandığı yere doğru ilerleyen Dora ve Puf korkularını yenerek cesurca yürüdüler. Meg'in saklandığı karanlık mağaraya ulaştılar. Meg, kötülük dolu bakışlarıyla Dora ve Puf'u bekliyordu. Meg, Dora ve Puf'un kendisine doğru geldiğini fark etti ve büyülerini kullanarak onları durdurmaya çalıştı. Dora cesareti ve Puf'un sadakati sayesinde Meg'i alt etti. Kötülüğün gücü sonunda kırıldı. Meg'i yendikten sonra Dora ve Puf saf kalp kristalini ele geçirdiler ve krallığı kurtarmak için yola koyuldular. Dora ve Puf krallığa geri dönerek kristali kral ve kraliçeye sundular. Krallık eski parlak günlerine geri dönmeye başladı. Tüm halk Dora ve Puf'u büyük bir törenle onurlandırdı. Kral Dora'ya bir taç taktı. Kraliçe ise Puf'a altın bir yular hediye etti. Güneş yeniden doğdu. Krallık eski neşeli günlerine geri döndü. Vadi Krallığı Dora ve Puf'un cesaretini asla unutmayacaktı.